Kıymetli başkanım, TÜRKBEL Kıbrıs projelerini bize anlatır mısınız?
Heh, teşekkür ederim Tezel abicim. Başım üstüne ne demek? Zaten önceki videomuzda Tezel abi buradan bahsetmiştik. Bu arada tabii ki biz e, Sayın Adada görev yapan e, merhum e, Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere tüm Cumhurbaşkanlarımıza, çalışma arkadaşlarımız olan başbakanlarımıza, meclis başkanlarımıza, buradan kıymetli bakan ve milletvekili, belediye başkanı arkadaşlarımıza da, S T K'larımıza da buradan hürmetlerimizi, saygılarımızı, muhabbetlerimizi sunarak selamlamak istiyorum. Değerli, e, kıymetli büyüğüm, biz burada tabii ki önceki videomuzda bahsettik. Neleri nasıl olması gerektiği doğrultusunda yapmak istediğimiz projeler ve devletimizin de buraya daha fazla sahip çıkabilmesi adına çok büyük e, çabalar ve gayretler e, sarf ettik. Birçok hükümetlerimizle çalıştık. Türkiye'de de bu böyle oldu. Burada da böyle oldu hamdolsun. Şimdi tabii bunları e, yaparken de e, bazı şeyleri gözden kaçırtmadık. Adadaki tabii yaşam koşullarını, adadaki yaşam koşullarının daha da üst seviyeye çıkması ve gayri safi milli hasılayı da artırabilmek adına da burada bu ekonomik modelin temel unsurlarından bir tanesi de oydu. Yani bu olmasından dolayı, bunlardan dolayı da bazı e, çaba ve e, e, gayretlerimiz bu doğrultuda oldu. Ondan dolayı e, biz e, tabii e, dönem dönem Cumhurbaşkanlarımıza bazı bilgiler aktarıyorduk ve özellikle de yönetim anlayışı Türkiye'mizde daha da iyi yapıda çalışma içerisine girmek isteyen e, yönetimler tabii ki daha başarılı oluyorlardı. Çünkü öyle e, gerekiyor. Bu herkes için geçerli. Malum bizler tabii ki siyasetçiler olarak, yöneticiler olarak bu topluma hizmet etme anlayışıyla hareket eden bir bireyler olarak başta, yani burada e, kendimizi fikir yapılarıyla destekleyen arkadaşlarımızla da, yöneticilerimizle de, e, hükümetlerimizle de daha yakın ilişkiler içerisinde olmamız çok doğal. Tabii ki bu dönem mesela işte bizim arkadaşlarımız ayrıyeten bu Kıbrıs e, projelerini anlatan ve Kıbrıs çalışmalarıyla alakalı olarak yani burada da bir e, katalog hazırlıyorlar. E, dönem tabii Cumhurbaşkanlarımızla beraber bu dönemlerde yapmış olduğumuz adadaki, Türkiye'deki çalışmaları da içeren ve Kıbrıs'ta yapmış olduğumuz toplantılarla alakalı olarak da böyle güzel bir hani e, katalog, ziyaretlerimiz daha önemli, e, gelinip hani buradaki ziyaretlerimizi içeren, çalışmalarımızı içeren, devletin kurum kuruluşlarıyla beraber birçok çalışmaları burada içeren Sayın Cumhurbaşkanlarımızla, Cumhurbaşkanlarımızla dönemin birinci Cumhurbaşkanı, ikinci Cumhurbaşkanı, üçüncü Cumhurbaşkanı, dördüncü Cumhurbaşkanı ve şu an beşinci Cumhurbaşkanımız olmak üzere hepsiyle ayrı ayrı çalışma fırsatımız oldu. Bu, bu tabii ki dönem içerisinde tabii bunlar kolay olmuyor ve en son beşinci Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar Bey'e de bu hazırlamış olduğumuz projemizi sunum yaparken kendisine ister istemez. Tabii ki bu projeler e, çok ciddi boyutlarda olması hasebiyle de malum e, arkadaşlarımız bunları doğal olarak e, çalışmalarını hani içerik haline, bir katalog haline getiriyorlar ve e, bunu doğal olarak e, bu kataloglardan da şunu anlayacağız. Hani insanlarımıza geldiğimiz gerek Türkiye'de gerekse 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 e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, çalışmalarımızı içeren hani yıllara sair neler yapmışız, yani laf üretmediğimizi anlatan bir konsepte bir katalog hazırladık. Doğal olarak buradan da birçok devletimizin kurum kuruluşları bilgilenme e, noktasında hani iyi olacağını düşünüyoruz. Tabii o dönem malum bu Maraş konusu çok e, gündemdeydi haliyle. Biz bu Maraş'ı da o çalışmalarımız içerisinde şunu söylemiştik. Maraş'ı açacağız Allah'ın izniyle. Ve burada e, Sayın Cumhurbaşkanımız Nurda Yatsın Annan planları görüşülürken hastaydı. Yani önemli bir anekdot düşüyorum yani kıymetli kardeşlerime. Ve Türkiye'de yatıyordu İbn Sina Hastanesi'nde. O an tabii doktorlar görüşmeye, ziyarete izin vermiyor. Bir Cumhurbaşkanımız ve Genelkurmay Başkanımız o zaman e, ziyaret etmişler. Ve üçüncü tabii talepte de ben hani bulundum, bir geçmiş olsun ziyareti bulu, e, yani bulunmak istedim. O arada kızları vardı e, yanında. E, sağ olsun. Benim tabii ismim orada duyulunca hemen müdahale etmiş kendisi. Ben başkanımı muhakkak görmek istiyorum deyince tabii geldik yani o gün için. E, üçüncü ziyaretçi olarak da kendisini ziyaret e, etme fırsatını bu, yani yakaladım. Ve projeleri konuştuk. O hasta yatağında dahi rahmetli, inanın kıymetli kardeşlerim o kadar duygulandık ki ben o kadar duygulandırdı. Yani ben bunu hani o zaman söyledim ki kendi kendime söz verdim. Ya biz bundan vazgeçemeyiz dedim. Yani bu dava bir milli davadır. Milli duruşu olan, milli politikamız haline dönüşmesi e, daha da büyük bir yani e, güçlü bir şekilde dönüşmesi gereken bir dava olduğunu o an daha da iyi anladım. Sayın Cumhurbaşkanımızın o hasta yatağında Sayın Başkanım işte ne yapıyoruz? Bu planlar görüşülüyor. Bunlar işte farklı düşünceler içerisinde. Bunlar bizim dediğimizi farklı bir noktaya taşı, taşınabilir. Bunlar burayı işte konfederasyon, federasyon şeklinde hani e, hale getirip bizi gene işte altmış üçlü yıllara, altmışlı yıllara döndürmek istiyorlar. Bu oyuna kıymetli Genel Başkanım gelmeyelim lütfen. Hani bunu devlet büyüklerimize sizin aracılığınızla daha da iyi şekilde anlatacağınıza hiçbir şüphem yok. Siz bunu gerek Türkiye'de, gerek hani belediyelerimiz, gerek vekillerimiz, gerek diğer muhalefet liderlerimizle de görüşme yaptığınız için bunu iyi anlattığınızdan hiçbir şüphemiz yok.
E, dediği e, sözlerle hala kulağımda çalkalanıyor ve o gündür bugündür hamdolsun büyük bir çaba içerisindeyiz. Rabbime şükürler olsun ki bugün bu noktalara geldik. Bu emeklerimiz hamdolsun zayi olmadı. Yani e, şunu özellikle söylemek isterim. Duygulanmamak elde değil. Çünkü o günleri e, bir kardeşiniz olarak birebir yaşadım. Çok anılarını dinledim. Bu adada neler olduğunu rahmetli bana çok anlatırdı. Geldiğimde fırsat buldukça sohbetimiz olurdu. E, kendisi tabii bunu birebir yaşayan, hani hem yaşayan hem kifayet etmiş belli şeyleri yaşamış. O dönemlerde tabii savcılık yapmış kendisi, bir adalet kurumunun içerisinde bulan, adalet dağıtan, tarafsız bir şekilde de bunu yapmaya gayret gösteren o Kıbrıs'ın bütünlüğü içerisindeki o zaman, yani Kuzey, Güney Kıbrıs olmadığı dönemden bahsediyorum. Onlardan bahsederdi. Ve e, Allah'a şükür Türkiye'mizin başkanım derdi, Rabbim sizlerin yokluğunu vermesin. İyi ki Türkiye'm var derdi. İyi ki ana vatanım var arkamızda derdi. Onun için yani biz e, değerli kardeşlerim çok büyük çaba sarf etmek zorundayız. Bu yeni yetişen gençlerimize bunları anlatmak mecburiyetindeyiz. Yani tarihi derinliğini bilmeyenler, tarihi geçmişini bilmeyenler geleceğine yön veremezler. Geleceğini belirleyemezler. Geleceği hakkında inanın çok e, e, kötü şeyler yaşayabilirler Allah korusun. Bunların önüne geçmemiz için de biz bu projeleri, bu kalkınma modellerini, bu ekonomik modelleri onların daha güçlü olabilmesi için, adada daha iyi yaşayabilmek adına güneyle e, kuzeyin arasındaki gayri safi milli hasılayı makası kapatmak adına da büyük bir çaba e, sarf ediyoruz. Ve şu an hükümetimiz, ben buradan hükümetimize çok teşekkür ediyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey olmak üzere, Fuat Oktay Bey olsun, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Bey olsun, devamlı adada şükürler olsun. Bazen bu arada bana da soruyorlar arkadaşlar, <laughs> eskiden tabii daha fazla sık geldiğimiz için haliyle onlar da ya genel başkanım diyor bu aralarda gelmiyorsunuz. Ben de diyorum ki ya biz artık başardık. Devletimiz buraya daha fazla sahip çıkıyor. Devletimiz, Türkiye Cumhuriyeti devletimiz burada. Devletimiz çıkmıyor Allah'ın izniyle. Bizim amacımız bu değil miydi? Kıymetli kardeşlerim, biz bir örgütüz. Biz belediye başkanları meclis üyelerinin bir, bir birliğiyiz. Biz böyle başlattık hamdolsun burada dev yirmi iki buçuk milyar euroluk dünyada olmayan bir time şehir, bir böyle kalkınma modeli iki tane yerde, hem Güzelyurt tarafında hem Magosa İskele bölgesini kapsayan bu bölgede iki tane dev bir time şehir oluşturduk. Şükürler olsun. Biz bunların projesini böyle çalışarak hamdolsun bitirdik. Ama şimdi Allah'a şükür biz bu proje çalışmalarını nasıl başardıysak Rabbim bundan sonra da bunları başlatıp bu Kıbrıs ekonomimize Kıbrıs Türk Devleti'ne kazandırmayı nasip etsin inşallah bizlere. Ondan dolayı burada hiçbir şüphemiz yok kıymetli kardeşlerim. Ve ve özellikle bakın bir şeyler özellikle yani yanımda da bu şeylerin içerisinde kısa öz yani getirdim. Şöyle e, kıymetli altmış çekerse bakın bu kırk katlı kırk katlı e, bir e, otel e, residence projemiz ve altında e, kongre merkezimiz var. Burada değerli büyük isimleri, bu adaya mal olmuş isimleri de hep e, yaşatacak şekilde. Bu denizin iç kısmına gelen, denizin orta kısmına gelen bir yerden sağdan girilip soldan çıkılabilecek bir pozisyona sahip bir projemiz. Çok güzel projedir ve bu daha Dubai'de yokken biz bu projeleri hazırladık. Hamdolsun Rabbime şükürler olsun. Şimdi bunları tabii ki hazırlarken bunlar ister istemez değerli kardeşlerim kolay olmadı. Bakın burada yine cam kuleli burada yapılarımız var. İş merkezleri bu şeylerin içerisinde hamdolsun. Bunları tabii ki o dönemlerde hani hazırlarken çok büyük, söylediğim gibi ciddi çalışmalar içerisinden geçti. Böyle basit şeyler de hani olmadı. Bakın yine bunlar hazırlamış olduğumuz bütün vaziyet planları ile beraber fizibilite çalışmaları, mimari çalışması, statik çalışması, elektrik çalışması ve mekanik çalışmaları, projeleri bitmiş vaziyette olan projelerimiz hamdolsun. Rabbime şükürler olsun. Onun için yani bunları bunları takdim ederken kardeşlerimize ve Kıbrıs halkımıza bakın burada orada Türk dünyasını buluşturmak adına yeşille iç içe ve modern kentler yaratabilmek adına da kırk katlı yine bloklarımız burada var ve bunun altında aynı zamanda dışarıdan gelebilecek misafirlerimizi de altında kırk kırk beş metrelik odalarda misafir edeceğiz. Ve bu odalarda günlüğü on euro gibi bir rakamla, günlüğü on euro, on avro gibi bir rakamla burada o insanları misafir edeceğiz. Burada dairesini almış, burada Türk dünyasına mal edilen bu projeye ortak olmuş, kazanımlarına ortak olmuş kardeşlerimizi de buradan tabii ki onları hani sosyal donatı alanlarını daha da iyi bir şekilde getirerek hamdolsun sunacak duruma getireceğiz. Ve burada yine denize nazır, orada plaj olan kısmın içerisinde bir gemi şeklini alan üç yüz kırk altı odalı ve yaklaşık sekiz yüz elli yataklı bir otelimizin projesidir. Bu da yine turizm amaçlı kullanılacak bir otelimiz. Çok güzel hazırlanmış bir projedir bunlar da. Gerçekten çok büyük bir emek verilmiş bir projedir. Yani Kıbrıs'ımıza ve bunlar tabii yeterli mi? Değil. Bakın o dönemde hazırladık. Şimdi tabii ki e, buradaki hükümetimiz bir havalimanı projesi kendi yeniledi. Ercan Havalimanı. Bu tabii Ercan Havalimanı'nın yerinde olmayan bir projeydi. Tabii farklı bir amaçla şimdi kullanıldı. Doğal olarak biz burada tabii beş yüz bin sekiz yüz elli üç devre Olarak hazırlamış olduğumuz ve yaklaşık elli iki uçuş olması gereken, yani havacılık sektöründe e, iniş kalkış dediğimiz, yani o uçuşlarla beraber burada tabii sıkıntı yaşamamak adına da kendi havalimanı projemizi de burada bu mimaride hazırlamıştık. Allah'a şükürler olsun. Yani değerli kardeşlerim, sadece birkaç böyle hani konut projeleri veya benzer şey üreterek değil, hamdolsun ben burada birkaçını takdim ettim sizlere. Doğal olarak yani içinde bir yaşam alanı ve kışın dahi denize girebilecek, yani kapalı bir stadyum düşünün. Onun etrafında cam bloklu, cam tower dediğimiz adına tam tower dediğimiz bu bloklarda da yaklaşık yani on beş bin insanın yaşayabileceği bir yaşam alanı oluşturuyoruz. Doğal olarak burada yılda en az iki buçuk milyar, iki buçuk milyar avro Kıbrıs ekonomisine yıllık gayri safi milli hasılasına katkı sağlayacak yirmi bin insanı, on dokuz bin sekiz yüz elli kişi olarak belirlediğimiz yirmi bin insanı istihdam yaratacak projelerden bahsediyoruz. Bunun içinde modern böyle hani geçit alanları, yaşam alanları, spor aktivite alanları ve doğal olarak sağlık turizmiyle ilgili spor kulüplerimizin burada rahatlıkla hani gelip e, kamplarını yapabilecekleri alanları hani yaratma, yaratabilmek, burada çok farklılıklar e, yaratabilmek adına da çok özel projeler hazırladık. Ben burada tabii çok değerli böyle zamanlarınızı da çalmamak adına bu projemizi bu şekil anlatarak, bu proje büyüklüğü biz buna dediğim gibi yirmi beş sene önce başladığımız bir projedir. yirmi beş yıl önce Dubai'de bunlar yokken biz bu projeleri ürettik. Nasıl düşündüğümüzü, neleri gördüğümüzü, neleri görebildiğimizi sizin yani anlamınıza ve takdirlerinize sunuyorum. Ondan dolayı yöneticilerde bu yapının, bu hani bilgi birikiminin olması gerektiğini de ifade etmek istiyorum. O zaman sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanlarımızın bizi takdirle karşılamaları bizim için en büyük madalyadır, bir şeref madalyasıdır. Buradan da hepsine teşekkür ediyorum. E şimdi yeni yönetimle beraber burada daha büyük bir kalkınma hamlesi başlıyor. İşte adaya barış suyu dediğimiz hamdolsun denizin altından, Türkiye'mizden, Anamur'dan tertemiz o böyle dağların karını alarak gelen o kaynak suyumuz buraya ulaştı. Rabbime şükürler olsun kaç sene önce. Şimdi bu suyumuz içiliyor, dağıtılıyor. Allah'a şükürler olsun. Ondan dolayı yeter ki isteyelim ama güzel hayaller kuralım. Hayal çok önemlidir. Ama gerçekleştirilebilmez hayaller değil, gerçekleştirilebilecek hayaller kuralım. Kendimizle barışık olalım. Özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan kardeşlerime sesleniyorum. Burada politize olmadan, burada emperyal devletlere Onların söylemlerine kulak vererek değil, onlara uşaklık yaparak değil, kendi ana vatanınıza sırtınızı daimi olarak dönerek, bakın görüyorsunuz, izlemiyor musunuz? Birçok devletler şu an Türkiye Cumhuriyeti'ne desteğine ihtiyacı var. Desteğine muhtaç. Onun için siz sadece bazı kesimlere böyle bakıyorum son dönemlerde, sanki ana vatanımızda böyle çekişme haline girmiş. Değerli kardeşlerim, bakın o Rumlar dibinizde. Bakın dibinizde. Şimdi birazdan Maraş'a geçeceğiz. Maraş'a geçeceğiz ve bu Maraş'ta e, program yapacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Biz bu Maraş'ın dibindeyiz. İşte değerli kardeşlerim, Maraş'ın öbür tarafı hemen Rum kesimine ait. Onlar orada füzeler alıyorlar. Fransa'dan yer veriyorlar orada, üs veriyorlar. Ruslara üs veriyorlar. Amerika'ya üs veriyorlar. İngilizlerin üsleri var. Ya bunları yani Türkiye için mi yapıyorlar kıymetli kardeşlerim? Türkiye'ye onların hepsi Allah'ın izniyle. Biz onların hepsiyle savaş halindeyiz. Hepsini de Allah'a şükür yerle bir ediyoruz. Ya şunu anlamanızı istiyorum değerli kardeşlerim. Kıbrıs'ta yaşayan Türk milleti, büyük yüce Türk milletine sesleniyorum. Kıbrıs Türklerine sesleniyorum. Ya bunlar bu silahlanmayı sizi yok etmek için yapıyor. Siz daha neyin peşindesiniz değerli kardeşlerim? Avrupa'nın Euro bölgesine girelim. Girsek ne olur, girmesek ne olur? Onların bastığı karşılıksız o avro dediği o paraya, ona mı yani tamahkar oluyorsunuz? Türkiye'miz her dönem Allah'a şükür bütçede yerini veriyor. Mali protokollerle Allah'a şükür devamlı adayı kalkındıracak projeleri, büyütecek projeleri yapıyor. Siz buna teşekkür etmeniz lazım, iftihar etmeniz lazım, mutlu olmanız lazım.
İftihar ederiz zaten başkanım.
Şükürler olsun. Bundan şeref duymanız lazım, onur duymanız lazım ki arkanızda böyle güçlü bir büyük Türk milleti var, ana vatanınız var. Bu ana vatandan da rahatsız olmayın.
Anavatanımız şerefimizdir Sayın Başkanım.
Yani onun için ana vatanımızdan hiçbir zaman rahatsızlık duyarak hareket etmeyeceğiz. Hani bir söylem var, biz ne zaman hani büyüyeceğiz? Ya değerli kardeşlerim, görmüyor musunuz? Bakın Katar'ı, Katar, Katar sizden dünyada tanınan bir devlettir. Sizden de Allah'a şükür hani ekonomik şeylerine baktığında çok çok büyük bir ekonomisi var. Trilyon dolarlarca ekonomisi, ekonomiye sahip bir ülke. Sizin gibi bir nüfusu var. üç yüz üç yüz küsür bin nüfusu var. E yani bakın hemen oradan Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır filan birleşiverdiler. Bir ambargo uyguladılar. Katar'ı yok etme politikası. Ne yaptı? Katar'ı kim kurtardı?
Türkiye anavatan.
Heh, Türkiye anavatan müdahale etti ve kime karşı müdahale etti? Bütün emperyal devletlere karşı müdahale etti. Amerika başta olmak üzere diğer devletlere karşı müdahale etti ve ne oldu? Bu ambargo zaman içerisinde yok oldu. Buradan uçaklarla oraya yiyecekler gönderdik, gıdalar gönderdik. Ve orada Türkiye üstünü kurdu hamdolsun. Askeri üstünü de kurdu. Hem biz kendi güvenliğimizi daha da dışarılara doğru yaydık. Şükürler olsun ki orada sağlama fırsatını da yakalamış olduk. Onun için o devletler bize kardeşlik duygusuyla yaklaşıyor da siz kendi öz kardeşlerinize, Öz ve öz Türk çocukları olan sizler nasıl olur da Türkiye'ye karşı Allah korusun burada birkaç tane sendika, S T K faaliyeti gösteren yırtılmış dondan hani bilmem neyden çıkar gibi affedersin orada laf konuşuyor. Nasıl konuşursun? Senin ne haddine? Sana Türkiye ne yaptı? Yıllardır burada bedel ödedi, kan döktü, şehitler verdi. Al kanlarıyla bu toprakları vatan yaptı Allah'a şükür. Hiç kimsenin, hiç kimsenin ama haddine değil. Bakın bunu net olarak konuşuyorum. Biz kardeşiz. Bizim bir siyasi anlayışımız yok. Hele özellikle devletimizin Kıbrıs politikasında asla ve asla bir siyasi polemik içerisine girmez. Bir siyasi anlayış içerisine girmez. Burada bu konuda müdahaleci olmaz, olamaz da. Bunu açık ve seçik söylüyorum. Hangi parti gelirse gelsin Türkiye'de. Bakın şu an milliyetçi muhafazakar bir parti var yirmi yıldır. Ama buraya müdahale eden partiye baktığınızda sosyal demokrat bir partiydi. Ve e, Demokratik Sol e, Parti'nin de son genel başkanıydı Bülent Ecevit. Onun içerisinde de hükümet ortağı Sayın Erbakan vardı. Değerli kardeşlerim, bu bizim milli politikamızdır. Bu bizim milli e, vazgeçilmez bir politikamızdır. Onun için biz adada olmazsa olmazları yapmak zorundayız. Başaracağız ama el birliğiyle başaracağız. Bakın şu an çok uyumlu bir hükümetimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımız uyumlu bir insan. Kendisini biliyoruz. Türk milliyetçisidir. Anavatan sevdalısıdır. Ya anavatanla sevdalı olmamak zaten Allah korusun bir başlı başına problemdir. Onun için anavatanımızı değerli kardeşlerim ağzımıza alırken o Türkiye topraklarını Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve silah arkadaşları gaziler ve şehitler tarafından parçalanmış bir ülkeyi yeniden küllerinden doğdurarak hamdolsun bir Türkiye Cumhuriyeti vatanda, yani vatanı yaratılmıştır. Al bayrağımız dalgalandıkça Allah'ın izniyle göklerde sizlere hiçbir şey olmaz, kenarınızdan kimse de geçemez. Ama vatanımıza sahip çıkacağız. Bayrağımıza sahip çıkacağız. Sadece Kıbrıs'ta yaşayan insanlarımız, özellikle söylüyorum, burayı bir tüccar anlayışıyla, tüccar anlayışıyla düşünerek hani Kıbrıs'ımızı geliştiremeyiz. Kıbrıs'ımıza zarar veririz. Kıbrıs'ımıza hangi el zarar verirse biz o elin karşısında dururuz. O yüzün, o söylemin karşısında dururuz her zaman. Onun için kıymetli dostlarım, değerli kardeşlerim, biz burada şimdi birazdan Maraş bölgesine de geç, geçeceğiz canlı olarak. Orada da bazı size tanıtımlar yapmak istiyorum. Ana vatanımızın neler yaptığını, neler yapmak istediğini şimdi de ve gelecek nesiller için de neler yani bırakmak istediğini Kıbrıs e, Türk Devleti ile ilgili biz o zaman da söylemiştik. Artık kuzeyi şeyi yok. Kıbrıs Türk Devleti bizim devletimizdir.
Kıbrıs devletimizi yaşatmak zorundayız. Kıbrıs devletimiz yaşarsa Allah'ın izniyle burada açılan bu Doğu Akdeniz'de bir kapıdır bu. Onun için bu kapıyı hiçbir suretle Allah'ın izniyle biz kapattırmayız. Kimsenin de buna gücü yetmez. Hiçbir emperyal devletin de buna gücü yetmeyecektir. Ama biz birlik, beraberlik içinde olacağız. Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız Allah'ın izniyle. Tek vatan diyeceğiz, tek bayrak diyeceğiz, tek devlet diyeceğiz ve tek millet diyeceğiz değerli kardeşlerim. Bu çok önemlidir. Bizim millet yapımızda bu çok önemli. Onun için biz bir bütünüz. Bu bütünlüğü hiçbir şekilde bozutturmayacağız. Bakın biz yıllar öncesinden bunları yaptık. Biz burada arkadaşlarımız bizi çok iyi bilir. Bunu reklam amacı olarak yapmıyoruz. Bu vatan milliyetçisi olduğumuz için yapıyoruz. Ben de gaziliği bilirim. Savaşmış bir kardeşiniz olarak. doksan üç yılında Hakkari Şemdinli mezar yediğinde tim komutanlığı yaparak yaralanmış, bedel ödemiş. Bu vatan bayrakları için bayrağımız inmesin, vatanımız bölünmesin diye kan dökmüş bir kardeşiniz olarak konuşuyorum. Öyle hani sırça köşklerde oturarak, o yalılarda falan oturarak orada yetişen böyle laf ebeliği yapanlardan biri değiliz. Bunun bedelini ödeyerek gelmişiz. O bedel doğrultusunda da bu projeleri kendi imkanlarıyla bize inanan dost ve kardeş kardeşlerimizle ve proje ofisleriyle ve milli duygulu olan mimarlarımız, mühendislerimiz, birçok bize katkı sunan değerli kardeşlerimizle birlikte beraber yürüttük. Onun için siz yeter ki istemesini bilin. Yeter ki zihniyetinizden farklı şeyler geçirtmeyin. Ama bu adamızı Allah'ın izniyle böyle kalkındıracağız, böyle büyüteceğiz, böyle birlik ve beraberlik içinde büyüteceğiz. Onun için adada olmak, Kuzey Kıbrıs'ımızda olmak her zaman bize şeref verir. Zaten burada bir yerimiz var, bir yurdumuz var. Allah'ın izniyle burada bir büyüklerimiz var, abilerimiz var, kardeşlerimiz var, dostlarımız var, akrabalarımız var. Ve özellikle son olarak bir şey söylemek istiyorum. Bana bazen böyle sorarlar. Bu lafı hiç söylemem ama yıllardır. Ama ben şimdi bu söylemek istiyorum. Kıbrıs'a gelen kardeşlerimiz, biz tabii Adanalıyız, Çukurovalıyız ve Torosların çocuğuyuz. Toroslardan Çukurova'ya inmiş, Çukurova'dan da buraya göçmüş ve oradan gelen benim kan akrabalarım olan insanlardır Kıbrıs'ta yaşayan insanlar. Ben Kıbrıs'taki kardeşlerimizi sadece hani Türk milletinin bireyi olarak görmek değil, aynı zamanda kendi öz akrabalarım olmasından dolayı da buraya ayrı önem verdiğimi de buradan ilk defa ifade etmek istiyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kıbrıs bizim vazgeçilmezimizdir. Ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz. Allah'a şükürler olsun. Sağlıcakla kalın değerli kardeşlerim. Sağ olun.